Merhaba. Şu anda bizimle birlikte Türkiye'nin tarihi güzelliklerini keşfettiğiniz için hoş geldiniz. Türkiye, iki kıtanın buluştuğu bu eşsiz topraklar, Batı ile Doğu'nun tarihini ve kültürünü birlikte yaşatan bir yer. Görkemli İstanbul'dan Efes'e, Pamukkale'ye kadar bu güzel ülkede attığınız her adım sizi tarih ve sanatla dolu bambaşka bir dünyaya götürür. Haydi, bizimle kalın ve Türkiye'nin tarihi güzelliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Binlerce yıllık hikayeler hala burada, keşfetmenizi bekliyor. Herkes şimdiye kadar Ayasofya ve Sultanahmet Camii'ni duymuştur. Ayrıca Akdeniz sahilleri ile ilgili de bazı hikayeler kulağına çalmıştır. Ancak biz, devamında Türkiye'deki bazı turistik cazibe merkezlerini tanıtacağız ki, muhtemelen bunlardan ikisi ya da üçü dışında hiçbirini daha önce duymamışsınızdır. Bizimle hazır olun. Mira Kaya Mezarları. Antik çağlarda Mira'nın önemli vatandaşları öldükten sonra kayalık mezarlarına gömülürlerdi. Bu mezarların inşa edilmesinin nedeni, Mira halkının ölümden sonra da şehri görebilmeleri ve ayaklarının altındaki şehri izleyebilmeleri inancıdır. O dönemde Mira, Likya İmparatorluğu'na bağlı bir şehir olup, daha sonra Demre olarak bilinir olmuştur. Tüm bu açıklamalarla birlikte, 1000 yıl önce ölen Mira sakinlerinin kayalık mezarlarını ziyaret etmek, gözlerini şehrin üzerinden hiç ayırmadıkları bu antik yer, kendine has bir deneyim sunmaktadır. Sümela Manastırı. Bu manastır, 1600 yıl önce Türkiye'nin Trabzon ilinde inşa edilmiştir ve bugün Kutsal Meryem'e adanmış bir Yunan Ortodoks manastırı olarak kullanılmaktadır. Ancak zamanla birçok kez işlev değiştirmiş ve her seferinde farklı bir hükümdar ve hanedanın egemenliği altına girmiştir. Sümela Manastırı, 1200 metre yükseklikteki dik bir kayaya inşa edilmiştir ve günümüzde daha çok ilginç bir turistik cazibe merkezi olarak tanınmakta, basit bir dini yer olmaktan çok daha fazlası olarak görülmektedir. Yine de burada zaman zaman dini törenler ve kutlamalar düzenlenmekte ve bu etkinliklere katılmak da oldukça ilginç bir deneyim sunmaktadır. Gemiler Adası. Bu ıssız ada, Fethiye'nin Akdeniz kıyısından çok uzak olmayan bir mesafede yer almakta ve Türkiye'nin en ilginç turistik cazibe merkezlerinden birini oluşturur. Göz alıcı güzelliğiyle dikkat çeken adanın, arkeologlar tarafından sadece güzel bir ada olmanın ötesinde, çok daha büyük bir öneme sahip olduğu düşünülmektedir. Araştırmalara göre, bu adada Aziz Nikolaos'un, Santa Claus, gerçek mezarının bulunduğu inancı vardır. Arkeologlar, Aziz Nikolaos'un 326 yılında ölümünün ardından burada gömüldüğüne inanmakta ve daha sonra 650 yılında mezarının Demre'ye taşındığını söylemektedirler. Ancak, hala çok sayıda insan Gemiler Adası'na seyahat ederek Aziz Nikolaos'a saygılarını sunmakta ve adadaki antik kiliseyi ziyaret etmektedirler.
İlginç olan, Aziz Nikolaos'un çok önemli bir dini figür olduğu ve bugünkü Noel Baba karakterinin bu figürden türediğidir. Bu nedenle, dünyadaki Hristiyanlar için büyük bir öneme sahiptir.